Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Çokça sormuş olduğunuz bir soruyu açıklığa kavuşturmak istiyorum. Hocam iki bin yirmi dört D H B T puanı bulunuyor. Yeni bir alım yapılır mı? Arkadaşlar, en son Diyanet İşleri Başkanlığı Akademi Teşkilatı tarafından üçüncü aday din görevlisi alımı yapılmıştı. on dört Nisan tarihinde bu alım yapıldı. Bu eğitimin yaklaşık olarak sekiz dokuz ay sürmesi bekleniyor. Bu şu anlama gelir. iki bin yirmi altı Ocak ayına yakın bir süreçte bu eğitim tamamlanacak ve arkadaşlar, muhtemeldir ki Eylül ve Ekim tarihinde de yeni bir D H B T sınavı yapılacak. Peki bu aradaki boşluk ne olacak? Arkadaşlar, şöyle bir öngörümüz var. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın e, dördüncü aday din görevlisi eğitimin ilanına çıkması çok muhtemel. Bu şu anlama geliyor. Ekranda görmüş olduğunuz iki bin yirmi dört puanlarının arkadaşlar e, görseli var. Bu görselde bu eğitime katılan adayın son puanı yer alıyor. Örneğin İlahiyat Fakültesi ve hafız olan bir arkadaşımız D H B T puanı elli iken alıma dahil olmuş. İlahiyat Fakültesi mezuniyeti olan arkadaşımız altmış yedi puanla, ön lisans hafız gibi arkadaşlar bakın altmış beş, seksen altı ve altmış sekiz son puanları ile bu eğitime girebilmişler. Sizler de iki bin yirmi dört D H B T puanınızla arkadaşlar dördüncü aday din görevliliği eğitimine girebilirsiniz. Bu çok muhtemel. Ee, İnşallah arkadaşlar böyle bir eğitim yapılması planlanıyor. O yüzden iki bin yirmi dört puanınız oldukça önemli. Şimdiden bence mülakatlara çalışmanızı tavsiye ediyorum. Eksikliklerinizi arkadaşlar kapatmanızı öneriyorum.